Merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çanta yapacağız arkadaşlar. Pamuklu makrome ip aldım ve 6 numaralı tığla öreceğim. Tığım biraz kalın çünkü benim elim çok sıkı. Siz daha küçük 4 numarayla da gayet güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi beraber örmeye başlayalım. Şimdi ilk önce şöyle 9, 10, 11, 12, 13, 21. zincirim. Şimdi ilk önce bakın bu şekilde kaydırma. İlk başta hemen bir sonrakine batıyoruz ve bir kaydırma yapıyoruz. Tığ üstü alıyoruz. Üçlü yarım trabzan yapıyoruz. Tekrar bir kaydırma yapıyoruz. Tığ üstü alıyoruz. Hemen yanındakine yarım trabzan. Yani bir tane ilmek kaydırıyoruz. Bir tane yarım trabzan yapıyoruz. Bu şekilde. 20. Şimdi de tekli yapıyorum ve 21. Burada bir tane zincir çekiyorum. Dönüyorum.
24 tane sıra modelim oldu. Şöyle tek tek 24 tane. Şimdi kenarlara geldim. İlmek kaydırma son iki tarafında son taraf başlarken ve biterken ilmek kaydırma yapıyorum. Buraya tekrar bir tane sık iğne ve dönüyorum kenarlarını. Şimdi hep kenarlarını sık iğne yapacağız bunların. Şu şekilde kenarlarını hep sık iğne geçiyoruz. Üç bir tarafını yaptım sık iğne. Şimdi tam çantayı kapatacağımız şu kısma geldik. Şimdi buradayım. Şu dönüşte en sona iki tane sık iğne yaptım. Şimdi burayı birleştirme tekniğiyle tam çantanın başlangıcını bu şekilde yapıyoruz. Şöyle biraz bol bırakıyoruz ipliğimizi.
Bu şekilde bitişe geldim arkadaşlar. Şimdi şu şekilde bu şekilde topluyoruz. Şimdi bu böyle bu şekilde olacak. Şimdi kenarlarına kenar yapacağız arkadaşlar. İki kenarını yapacağız. Bu şekilde bir kenarını yaptım. Diğerini beraber yapacağız. Kenarı yapalım. 5 tane zincir çekiyorum. 4 tane kenarlara 4 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Bir tane zincir çekiyorum ve 4 tane sık iğne yapıyoruz. Ben 11 tane 11 sıra sık iğne yaptım. Şimdi ayarlayacağım. Şurası 9 tane. 2, 4, 6, 8, 9 tane. Bunun da aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tam onun başı şurası. Şuradan şöyle sık iğne yaparak etrafını doluyoruz. Yerlerimiz belli zaten. Şuralardan Bu şekilde sık iğnelerimizi sık iğne ile birleştiriyoruz. Böyle kenarlarını geçtim. Son sık iğnemi de yaptım. Şimdi sıkılaştıracağım. İçe doğru çantamı bitirdim. Şimdi zincirlerini, saplarını, şunları şu ipi böyle içten yürüteceğim. Çantamız bitti arkadaşlar. Şimdi ben şu renk zincir aldım. Zincirim bu renk. Şunu şöyle ortalayacağım. 2, 4, 6, 8, 10. 2, 5'in arasına şu şekilde sıkılaştıracağım arkadaşlar. Pense yardımıyla da sıkabilirsiniz. Daha sağlam olur. Şunda zaten yerleri var. Bakın bu şekilde şöyle ayarlayıp 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Şu şekilde arkadan sık tarafını bu şekilde sıktım. Pense yardımıyla bunları sıkacağız arkadaşlar. Gayet şirin bir çanta oldu. İsterseniz zincirine ip de geçirebilirsiniz arkadaşlar. Öyle de çok güzel oluyor. Böyle de küçük. Tabii ki siz isterseniz sayılarını büyütebilirsiniz. Örecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.